Ben bunları kabul etmiyorum. Etmesen. Biz de seni kabul etmiyoruz deriz ve konuyu kapatırız. Bu hususlarda mücadele etmeye de lüzum yoktur. Sen ulemanın, evliyanın beyanlarını efendim e, itibar et, almıyorsan ben ancak Kur'an'a bakarım, hadise bakarım. Hadise de bakan kalmadı. Kur'an'a bakarım. E, Kur'an'dan da bir şey anladığı yok. Bir şey anlayacağın yok. Ancak ayetleri inkar edersin. Arapça biliyor musun? Yok. Tefsir okuyabiliyor musun? Yok. Kur'an'a nereden bakıyorsun? Tefsire bakabiliyor musun? Yok. Kurtubi'den anlar mısın? İbn-i Cerir Taberi'den anlar mısın? Bahrül Ulum, Semerkandi Hazretleri tefsiri anlar mısın? Ruhul Beyan'dan anlar mısın? Bu kadar müfessir, muhaddis, binlerce tefsir var bende. Anlar mısın? Yok.
Araplarda meşhur bir tane atasözü vardır. Söyleyene bakma, söylediğine bak diye. Cübbeli söyleyene bakmaktan başka bir yere bakmıyor. Aynı zamanda bu sözü destekleyen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir tane hadisi vardır. Bu hadiste de diyor ki, hikmet yani doğru söz, müminin kaybettiği malıdır. Nerede bulsa alır, çıktığı kaba bakmaz. Ama cübbeli kaba bakmaktan başka bir yere bakmıyor. O yüzden ben Cübbeli'ye bu ayetlerle bu durumu açıklamak istiyorum. Baktığımız zaman İbrahim suresi dördüncü ayete, biz her Resulü ancak bulunduğu kavmin diliyle gönderdik ki onlar apaçık anlatsın. Bu itibarla Allah dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini de hidayete erdirir. Çünkü o azizdir, hakimdir. Şimdi Türklere Allah bir tane Resul gönderecekse eğer, bu kavmin dilini konuşan bir Resul gönderecek. Çünkü bu kavme her şeyi rahat, açık bir şekilde anlatabilsin diye. Ve aynı zamanda bu ayeti destekleyen Fussilet suresi var, kırk dördüncü ayet. İşte bu ayette de Allah diyor ki eğer, eğer biz onu yabancı dilde bir Kur'an yapsaydık onlar mutlaka bu, bu kitabın ayetleri genişçe açıklanmalı değil miydi? Ondan sonra Arap bir Resul'e yabancı dilde kitap öyle mi derlerdi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki Allah, sen de de ki o iman edenler için hidayet ve şifadır. İman etmeyenlerin kulaklarında ise bir ağırlık vardır. Kur'an onlara göre bir körlüktür. Sanki onlara uzak bir yer, sanki onlar uzak bir yerden çağrılıyorlar. Şimdi baktığımız zaman Allah burada Arapçayı farz kılmamış ya da şart koşmamış. Kitabın yani Kur'an'ın insanı hidayete ve şifaya ulaştırması için Allah imanı şart koşmuş. Ben de Cübbeli'ye sormak istiyorum. Cübbeli, iman nedir? İmanın sırrı nedir? Yani iman bir gizdir aslında. Sen bunu bilmezsin. İmanın sırrı nedir? Bana bunun delillerini ortaya bir sun. Bakalım gerçekten iman etmiş biri misin? Ama ve lakin senin iman etmediğin aşikar ortada.
Çünkü lafını konuştuğun zaman anlatabileceksin. Vurdun mu acıtacaksın. Aksi takdirde konuşmayacaksın.